Özgürlük için savaşıyor. Adalet için savaşıyor. Ve o ayrıca börekleri için savaşıyor. Dünyanın en meşhur pandasının maceraları devam ediyor. Kung Fu Panda'nın yepyeni bölümleri her zamanki gibi Nickelodeon'da. Kung Fu Panda, muhteşemliğin efsanesi. Yeni bölümleri sakın kaçırmayın. 4 Ocak Cuma'dan itibaren saat 16.30'da Nickelodeon'da.
5 o'clock, get a call to go blading at the skate park down by the mall. But my mom says I gotta prevent hostile aliens from annihilating us all. With the strength of 1,070,000 men, I guess I really shouldn't complain. Still, I wish I could go for a walk without rusting in the rain. It's enough to drive my brain. So welcome to my life. As a teenage robot, story of my life. As a teenage robot, my teenage robot.
Dahi çocuk Jimmy Neutron'la maceralardan ayrılmayın. Birazdan Nickelodeon'da. Nickelodeon her gün size Big Time Rush'ı getiriyor. Bu en iyi dostların ve büyük rüyaların şovu. Big Time Rush her gün Nickelodeon'da.